Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün otuz Aralık iki bin yirmi dört Pazartesi, görüldüğü üzere saatler on dokuz otuz yedi sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Reeder Teknoloji Anonim Şirketi hissesi Reeder olacak. Bugünü nasıl geçirdi? İstatistiki verileri ne durumda? Alanı satanı A K D'si nasıl? Bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekmekteyiz. Öncelikle BIST yüzle başlayalım. Ardından Reeder ile devam edelim. BIST yüz endeksi yeni haftanın ilk işlem gününe iyi başladı. on bin puanın üzerinde tutunma gayretindeydi seans açılışında. Ancak maalesef öğleden sonra gelen satışlarla negatife döndü. on bin puanın altına sarktı. Kapanışa yakın bu satışlar sertleşti. Özellikle de Bank of America öncülüğünde gelen satışlarla maalesef BIST yüz endeksi iyi başladığı endeksi kötü kapattı. İyi başladığı seansı daha doğru ifadeyle kötü kapattı. yüzde bir virgül otuz beşlik kayıpla dokuz bin sekiz yüz seksen dokuz puandan günü tamamladı. Reeder'a dönecek olur isek uzun süre sonra BIST yüzden pozitif ayrıştığı bir günü geride bıraktı Reeder Teknoloji Sanayi ve Ticaret A Ş hissesi Reeder. Bilindiği üzere BIST yüz endeksi yükselse de düşüyordu Reeder, düşse de düşüyordu. Ee, uzun süre sonra ilk defa diyebiliriz BIST yüz düşerken Reeder, e, çıktı. Özellikle de kapanışa yakın yukarı yönlü bir sert hareketi oldu görüldüğü üzere. Hissenin gün içerisinde gördüğü en düşük rakam on dört lira yirmi beş kuruş ve gün içi gördüğü en yüksek rakam da kapanış seviyesi olan on dört altmış sekiz oldu. Yani hisse gün içi gördüğü en yüksek rakamdan günü kapattı. Karanlık odadaki son alımlar ile. Hacmine baktığımızda otuz milyon sekiz yüz yetmiş bin lotun hacim yaptığını görmekteyiz. Bunun da T L karşılığı dört yüz dok-, dört yüz kırk dört milyon dokuz yüz seksen sekiz bin lira olarak gerçekleşti. Yaklaşık dört yüz kırk beş milyon T L diyebiliriz bugünkü hacim rakamına. İstatistiki verileri bu şekildeydi. Kapına geçelim birlikte. Ardından da, e, A K D'sinin alanına satanına değinelim. Ben videoya başlarken yeni bir kap bildirimi yoktu ama bir kez de birlikte bakmış olalım. Görüldüğü üzere yeni bir kap bildirimi yok. E, şu borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu ise, e, yeni lot satışı değil de Alaaddin Sevinç'e ait kısmi lotlar, e, borsada işlem gören tipe dönüştürülmüş. Bunlardan biri de Reeder'daki kırk altı lotu görüldüğü üzere. Son gelen kapı bu yirmi yedi Aralık'ta, yani geçtiğimiz hafta Cuma günü itibariyle. Geçelim Reeder'ın alanına satanına.
Aracı kurum dağılımına otuz Aralık iki bin yirmi dört Pazar, Pazartesi günü itibariyle Reeder tahtasında alım tarafında ilk sırada Oyak Yatırımı görüyoruz. bir milyon üç yüz altmış dört bin lot alınmış Oyak Yatırım üzerinden. Maliyet on dört kırk dokuz, yani hisse bugünü on dört altmış sekiz ile kapattı. on dört elli diyelim maliyete. Takribi bugünkü kapanışın yüzde bir kadar altında maliyetlenmiş Oyak Yatırım. Şeker Yatırım'dan üç yüz on altı bin lot alındığını görmekteyiz. Ziraat üzerinden üç yüz beş bin lot alınmış. Yapı Kredi'den iki yüz üç bin lot, Vakıf Yatırım üzerinden yüz altmış üç bin lot, yüz altmış dört bin lot diyebiliriz hatta. Diğer aracı kurumlardan da beş yüz otuz sekiz bin lot alındığı görülmekte. Satış tarafında İş Yatırım ilk sırada bugün beş yüz yetmiş bin lotluk satış ile Q N B üzerinden beş yüz yirmi sekiz bin lot satılmış. Garantiden üç yüz altmış altı bin lot, Midas'tan üç yüz kırk bir bin lota yakın, Yatırım Finansman'dan yüz yetmiş beş bin lot, diğer aracı kurumlardan da dokuz yüz dokuz bin lot satıldığını görmekteyiz. Ee, diğer kaleminin burada dokuz yüz dokuz bin lot ile ilk sırada yer alması önemli satış tarafında. Pek çok farklı aracı kurumdan mal satıldığı, mal çıkıldığı anlamına gelir. Alım tarafında diğer, diğer kalemi beş yüz otuz sekiz bin lot, yani bu dokuz yüz dokuz bin lotun beş yüz otuz sekiz bin lotu piyasaya dağılmış yine. Arada kalan takribi, e, üç yüz yetmiş bin lot diyebiliriz. E, Oyak Yatırım öncülüğünde kurumsal yatırımcıya geçmiş. Dolayısıyla bu kısmi pozitif bir aracı kurum dağılımına işaret eder. Hisse de bu kısmi pozitif A K D ile günü yüzde iki virgül seksenlik artış ile kapattı. BIST yüzün tam tersine, e, burada diğer kalemi satışta ağır bastı. Bu da olumlu A K D'ye işaret eder. BIST yüze, e, kısaca bakacak olursak bu da BIST yüzün aracı kurum dağılımı. İş yatırımdan bir milyar T L'nin üzerinde mal alındı bugün BIST yüzde. Onu T E B Yatırım takip ediyor yedi yüz elli milyon liralık mal alımıyla. Halk Yatırım'dan dört yüz doksan bir milyonluk, Garanti'den üç yüz doksan sekiz milyon liralık, Vakıf Yatırım'dan üç yüz yirmi bir milyon liralık ve diğer aracı kurumlardan da iki milyar yüz milyonluk mal alındığını görmekteyiz bugün BIST yüzde. BOFA bugün satışta bir hayli ağır bastı ve BIST yüzün düşmesine sebep oldu. iki milyar altı yüz milyon liralık mal çıkılmış Bank of America üzerinden BIST yüz endeksindeki hisselerde. Tacirlerden üç yüz doksan yedi milyon liralık, Ünlü Menkul'den üç yüz yirmi dokuz milyon liralık, Meksa üzerinden iki yüz yetmiş milyon liralık, Yatırım Finansman'dan iki yüz elli altı milyon liralık, diğer aracı kurumlardan da bir milyar iki yüz seksen iki milyon liralık mal satıldığı görülüyor. Burada BOFA üzerinden çıkan malın, e, maalesef takribi bir bir buçuk milyar T L'lik kısmı piyasaya dağılmış. Bugün BIST yüzü baskılayan en önemli unsurun da bu olduğunu söyleyebiliriz.
Reeder'ın son olarak kapanış tahtasına geçelim. Bilindiği üzere karanlık odada gelen son alımlarla birlikte günü gördüğü en yüksek seviyeden kapattı. Biraz önce belirtmiştik. E, kapanışta on dört altmış yedide dokuz bin lot alım emri, on dört altmış sekizde yüz on bin lota yakın satış emri beklediğini görmekteyiz. on kademe bazında alım tarafında bir nokta iki milyon lot alım emri ve yine on kademe bazında satışta dört yüz otuz dört bin lota yakın satış emri olduğunu görüyoruz. Tahtanın tamamında alım tarafında altı milyon iki yüz bin lot beklediğini görüyoruz. Satışta tahtanın tamamında iki milyon yedi yüz bin lot seviyesinde satış emri beklediğini söyleyebiliriz. Karanlık odada vakıf yatırım üzerinden alım geldiğini görmekteyiz. Saat on sekiz ila on sekiz on arasındaki işlemler bilindiği üzere karanlık oda olarak tabir edilmekte. on dört altmış sekiz seviyesinde vakıf yatırım üzerinden alım görüyoruz. Ee, ki vakıf yatırım bugün alım tarafındaydı zaten. Şurada yüz altmış dört bin lota yakın net alım yaptığını görüyoruz tahtada bugün için. Satış tarafında e, son işlemlerde Halk Yatırım, Ak Yatırım, Phillip Capital, A bir Capital gibi e, kurumları, pek çok farklı aracı kurumu görmekteyiz. Bugün için Reeder'a dair alan satan istatistiki veri bu şekildeydi. Şirketten gelen yeni bir kap bildirimi yok. E, bu yüzden söylenecek farklı ekstra bir durum da yok. E, bütün videolarda belirttiğimiz üzere borsada işlem yaparken mutlaka paranızı minimum üçe, dörde, beşe bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al, sat, tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için ki yarın iki bin yirmi dört yılının son işlem günü. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.